Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine güzel ve kolay bir modelimizin anlatımını yapacağım. Soğuk ve serin günler başladı artık. Bu şekilde atkı bere modelleri yapabilirsiniz. Önden ve arkadan görüntüsü. Her iki tarafı da kullanılabilir olduğu için hırkalarda, atkılarda, berelerde, battaniyelerde çok güzel olur. Evet, şimdi anlatımına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi iki ters iki düz lastik üzerine kuruluyor. Ben buraya 14 ilmek attım. 14 ilmek attığımız zaman da sıra başı ve sıra sonunda ikişer ters denk gelmiş oluyor. Şimdi örgünün arka yüzünden ilk kurulumunu iki düz iki ters şeklinde başlıyorum. Sıra başını iki düzle başladım. Örgünün arka yüzü olduğu için. İki ters iki düz şeklinde sıra sonuna kadar gideceğiz. Yine sıra sonu iki tersle bitmesi gerekiyor. Pardon, arka yüzden iki düzle bitmesi gerekiyor. Çünkü ön yüzde sıra başı ve sıra sonu ters ilmek olacak. Şimdi geldik ön yüze. Yine bir sıra düzgün olması açısından iki ters, iki düz, yani ne görüyorsak onu örmeye devam ediyoruz. Yani önden ve arkadan bir sıra bu şekilde iki ters iki düz gideceğiz ve geleceğiz. Şimdi arkadan bir kez daha yapalım. Örgünün başlangıcının güzel görünmesi için bir sıra fazla ördüm burada. Normal şartlarda iki ters iki düz lastiği örüp üzerine kurulum yapabilirsiniz. Direkt lastiksiz başlayabilirsiniz. Çünkü örgünün kendisi de lastikli bir model olduğu için. Şimdi geldik ön yüze. Kenar ilmeği aldım, bir ters ördüm. Buradaki iki düzün sağ tarafından bir doladım. İki düzü tek seferde aldım. Aradaki iki tersi normal örüyorum. Bir doladım. İki düzü tek seferde aldım. Aradaki iki tersi normal örüyorum. Yine bir doladım. İki düzü tek seferde aldım. Kenar iki ilmek ters örüp sırayı bu şekilde tamamladım. Şimdi arka yüzde normal iki ters iki düz devam ediyoruz. Yani ön yüzde doladığımız ve kestiğimiz ilmeği arka yüzde ters örüyoruz. Yanındaki düzleri düz örüyoruz.
Şimdi bir sıra gidip geleceğiz. Tersler ters, düzler düz, iki ters, iki düz şeklinde. Komple tüm sırayı bu şekilde örüyoruz. Ön yüzden de arka yüzden de ne görüyorsak onu. Yani kesme artırma işlemini yaptığımız sıradan sonra bir sıra boş sıra gidip gelmiş oluyoruz. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Herhangi bir işlem yapmadığımız için bu sırayı hızlı gittim geldim. Şimdi ön yüzden burada şimdi bir modeli bitirmiş olduk ama burada modelden modele geçerken sadece kenar ilmekleri ters, diğer bütün ilmekleri komple düz örüyoruz. Tüm ilmekler düz. Sadece kenar ilmekler ters. Bunlar bozulmasın. Arka yüzden de sadece kenar ilmekleri düz yapıyoruz. Diğer tüm ilmekleri ters örüyoruz. Bir sıra ön yüzden düz, arka yüzden ters örüyoruz. Modelden modele geçiş yaparken. Şimdi geldik ön yüze. İkinci modelin kurulumunu yapıyoruz. Kenar ilmekler ters. Buradaki iki düzü bir doluyoruz. İkisini birden tek seferde alıyoruz. Yani bu düz örgünün üstüne ilk kurulumu yaparken kesme ve artırma işlemi yapıyoruz. Yine aşağıdan gelen iki tersi ters olarak görüyoruz burada. Bir doladım. Bu aşağıda yaptığımız modelin devamı olan iki ilmek düzü tek seferde alıyoruz. Bu aşağıdan ters olarak gelen iki ilmeği ters olarak görüyoruz. Bir doladım, bir kestim, kenar iki ilmek ters. Bakın bu şekilde ikinci modeli de kurmuş olduk. Şimdi arka yüzden yine iki düz, iki ters, iki düz, iki ters şeklinde sırayı tamamlıyoruz. Ön yüzden kestiğimiz ve doladığımız ilmeği arka yüzden ters örüyoruz. Şimdi bir sıra bakın iki düz, iki ters yapıyoruz. Bu artırma kesmeden sonraki sıra iki düz, iki ters.
İki düz, iki ters şeklinde. Arkadan yine tersleri ters, düzleri düz bu sırayı da yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ön yüzden aşağıda yaptığımız gibi sadece kenar ilmekler ters, komple tüm ilmekler düz. Komple tüm ilmekleri düz yapıyoruz. Evet. Bakın bu şekilde ikinci modeli de yapmış olduk. Arka sırayı da yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Kenar ilmekler arka yüzden düz, tüm ilmekler ters. Evet. Bu şekilde birbirini takip ederek giden güzel bir model. Bakın burada ne kadar basit olsa da önden de sade bir görüntü ama arkadan çok güzel minik minik küp şekeri anımsatan modeller oluşuyor. O arada bir sıra önden düz arkadan ters gitmemiz burada modeli güzelleştiriyor bakın. Arka yüzünü de kullanılır bir şekle getiriyor. Evet. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.